Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni ayın ilk gününde bir bitenler videosuyla karşınızdayım. Nisan ayı boyunca kullanıp bitirdiğim ürünleri yanıma aldım. Epey de bir ürün var. O yüzden bu kısmı çok uzatmadan ürünlere geçmek istiyorum. Anlatmak için sabırsızlandığım ürünler var. Hadi başlayalım. Her bitenler videosunda gördüğünüz Head and Shoulders'ın Supreme serisinin bu arındırıcı ve besleyici olan argan yağlı silikon içermeyen şampuanından bitirdim. Uzun uzadıya bahsetmeyeceğim çünkü her bitenler videosunda görüyorsunuz. Bu benim en favori şampuanım. Bittikçe alıyorum. E, detaylı yorumlarımı görmek için şuradan bir önceki bitenler videomu izleyebilirsiniz. İki tane duş jeli bitirdim. İkisi de Palmolive markasına ait. Ee, birisi Essential serisinden, diğeri ise Natural serisinden. Bu nemlendirme etkili, bu da öyleymiş. İkisi de beş yüz mililitrelik duş jelleri. Oldukça fresh kokuları vardı. Ben zaten Palmolive'i duş jeli olarak gayet beğeniyorum. Güzel temizlediğini söyleyebilirim. Koku olarak da ben genelde hafif olmasını tercih ediyorum. İkisi de dediğim gibi gayet güzel kokular. Ee, böyle çok ağır, kakaolu, cildimde uzun süre kalan kokulardan çok fazla hoşlanmıyorum. Bunlar da bittikçe aldığım ürünler. Bittiğine en üzüldüğüm ürünlerden birini göstereceğim şimdi. Urban Care markasına ait argan yağlı sıvı saç bakım kremi. Bunu duş sonrasında saçlarınıza şöyle çalkalıyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Durulanmayan bir ürün bu. Saçları yumuşacık yapıyor, kolay tarama sağlıyor, parlaklığını arttırıyor ve aynı zamanda da kabarıklığını alıyor. Saçı sakinleştiriyor. Duştan çıkmış ve kurutulmuş haliyle saçlarım bu şekilde. Normalde gayet düz saçlara sahibim. E, ama e, kabarmaya meyilli olduğu için üzerinden bir düzleştirici geçmem gerekiyordu. Bu ürüne tanıştığımdan beri böyle bir şeye gerek kalmıyor çünkü kabarmasını ciddi oranda azalttı. Bu sayede de ısılı işlemleri son derece azalttım ve saçlarım şimdi çok daha sağlıklı. Üzerinde kolay kırılan yıpranmış saçlar için diyor. Besleyici ve kırılma karşıtı bakım, pürüzsüzleştirici etki diyor. Bu arada vegan formül bu. Bendeki üç yüz yetmiş beş mililitre en büyük boyu. Genelde e, bunu sadece Migros'larda falan bulabiliyorum. E, bittikçe aldığım bir ürün. Geçen senenin yaz başından beri kullanıyorum ve dediğim gibi bittikçe alıyorum. Çok da bereketli bir ürün. Az bir miktar sıkmanız yeterli oluyor. E, yaklaşık bunu altı aydır falan kullanıyorum. Zaten e, kapak açıldıktan sonra da on iki ay ömrü var. Kozmetik bitenlerine geçmeden önce iki tane bakım ürünü var. Onları göstereceğim. Hemen Soft and Gentle'ın Stick koltuk altı deodorantı. Kokusu çok güzel ve tutuculuğu da gayet iyi. Bu arada bendeki Yasemin ve Hindistan cevizi sütü kokusuymuş. kırk sekiz saate kadar koruma vaat ediyor. Tabii ki kırk sekiz saat denemedim. Bunlar daha çok günlük olarak sizi idare eden koltuk altı stickleri ve e, kış boyu çok memnun kaldım. Çok sık da e, aldım. Yani bittikçe aldım. E, ama artık bulamıyorum. Ben bunu Gratis'ten almıştım diye hatırlıyorum. Gratis'e bakıyorum ve bulamıyorum. Çok da uygun fiyatlıydı.
Ee, dediğim gibi tutuculuğu da gayet iyiydi. Bulursam tekrar alırım. Yanılmıyorsam bir önceki bitenler videosunda da göstermiştim. Foreo markasının bende U F O cihazı var. Ee, onun e, kendine özel böyle tek kullanımlık maskeleri var. Bu da maske kutusu. Ee, bu sefer de coconut oil olanını bitirdim. Hindistan cevizi yağlısını bitirdim. Bunun içerisinden altı tane şöyle paket çıkıyordu. Bunlar tek kullanımlık. Şöyle açıyorsunuz. İçerisinden kağıt maskeyi çıkarıp e, cihazın üzerine yerleştiriyorsunuz. Telefonunuzda da uygulaması var. Açıyorsunuz ve terapiyi başlatıyorsunuz. Farklı farklı bir sürü çeşit maskesi var. Cihaz her bir maskeyi tanıyor ve ona göre bir terapi uyguluyor. Isıtma, soğutma işlemi gibi. Ee, onun dışında e, renkleri, titreşimleri vesaire de var. Ee, aynı zamanda maskeye göre de süresi de değişiyor terapinin. Bu Hindistan cevizi yağlısını da gayet beğenmiştim. E, şu anda elimde sadece gece bakımı olan kaldı e, ve en kısa zamanda bir alışveriş yapmam gerekiyor. Bu arada cihaz yüksek fiyatlı olduğu için biraz o tecrübemden de bahsetmek istiyorum. Belki ilgilenenler vardır diye. U F O cihazdan ben gerçekten çok memnunum. Normalde hyaluronik asitli bir serum da kullanıyorum. Ee, ama hyaluronik asitli maskeyi cihazla birlikte uyguladığımda farkı çok net görebiliyorum. Ee, cihaz sizin e, cildinize çok daha iyi emilmesini sağlıyor. Çok daha iyi nüfuz etmesini sağlıyor. E, o yüzden gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. E, sanıyorum ki eskiden başka bir e, maskeyle kullanamıyordunuz ya da bir serumla kullanamıyordunuz. Artık onu e, kaldırmışlar herhalde çünkü kullanılabiliyor. E, bence o da güzel bir artı olmuş. Bir tane parfüm bitirdim ve koku anlatma kabiliyetim çok kötü olduğu için nasıl anlatacağım bilmiyorum. Ama bu kokuyu sanıyorum ki bilmeyen yoktur. Avon'un Wish of Love e, kokusu. Çiçeksi, ferah, çok da hafif bir koku olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten e, Avon'un en banko kokularından biri. Eğer çiçeksi kokuları seviyorsanız ve bu parfümü daha önce hiç koklamadıysanız, denemediyseniz bir şans vermenizi tavsiye ederim. E, çünkü gerçekten güzel bir koku, böyle baş ağrıtmayan, e, böyle şekerli şekerli üzerinizde yapışan bir koku değil. E, aksine böyle yazın kullanılabilecek taze, ferah hissettiren bir koku. Şimdi geldik kozmetik bitenlerine. Bir tane Golden Rose markasına ait şöyle Prep and Prime isimli bir e, dudak nemlendiricisini bitirdim. Gördüğünüz gibi çok çok az kalmış, artık kullanılamayacak vaziyette. Ben bunu böyle biraz Prep and Prime deyince e, M A C'in ürünlerine benzettim ve bir şans vermek istedim. İçerisinde E vitamini var ve e, aslında ruj öncesi bir dudak bazı gibi düşünülmüş. Ama e, teori ne kadar iyiyse pratik o kadar kötü. Hiçbir işe yaramıyor. Bir baz olma özelliği kesinlikle yok. Ee, hadi biraz nem versin diyorsunuz ama nemlendirme etkisi bile çok yetersiz. Ee, hala satılıyor mu bilmiyorum ama kesinlikle almayın diyeceğim bir ürün. Ben de kesinlikle almam. Ee, ben aldığım için Kullandım. Ama çok daha iyi nemlendiriciler var. O yüzden tavsiye etmiyorum. Bir süre çok severek kullandığım ve yedekleyerek aldığım bir kaş maskarasını bitirdim. Maybelline'in Brow Draması. Bu gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Bendeki medium brown rengi. Fırçasını şöyle göstereceğim. Renkli bir ürün. Oldukça farklı bir fırça yapısı var. Buna rağmen gerçekten kaşlardaki hakimiyeti çok çok iyi. Böyle biraz büyük göründüğü için oraya buraya bulaşır mı diyorsunuz ama öyle bir şey olmuyor. Tutuculuğu da gayet güzeldi ve e, rengi de gayet bana güzel oluyordu. Sonrasında şeffafların bana daha çok yakıştığını ve e, beni bu renklerin biraz daha sert gösterdiğini fark ettim ve dediğim gibi transparanlara geçtim. E, bu da e, sanıyorum ki artık satılmıyor zaten. O yüzden yeniden alma şansımız yok. Ama güzel bir üründü. Yoksa satılıyor mu acaba? Çok da emin değilim. Bilen biri e, yorumlara yazsın. Bu videoda biraz bitirdiğime üzüldüğüm ürünler var. Bunlardan biri de Görkito markasının bu kapatıcısı. Bendeki sıfır bir numarası. Bundan daha önce de bitirdim ve bitirdikçe aldığım bir ürün. Çok çok severek kullandım ve dibini sıyırdım yani. O kadar kullandım. Neden bu kadar seviyorsun Gülşah diyecek olursanız orta yoğunlukta bir kapatıcı olmasına rağmen asla ağırlık hissettirmiyor, çizgilere dolmuyor ve e, yarım mat bir bitişi olduğu için kendiliğinden biraz sabitleniyor. Kendiliğinden sabitlenme özelliği olduğu için de göz altlarınıza ekstra bir pudra geçmenize gerek kalmıyor ama geçseniz de herhangi bir kuruluğa vesaire sebep olmuyor. Her şeyden önemlisi de kapatıcılığı çok iyi. Orta yoğunlukta olmasına rağmen nasıl bu kadar iyi kapatıyor? Gerçekten hayretler içerisinde kalıyorum. Çok iyi kapatan ürünlerim var ama yoğun yapılı oluyorlar genelde. Bu öyle değil. O yüzden de favorim bittikçe alıyorum. Bir tane Rimmel London markasına ait çift taraflı krem far bitirdim. Bu sıfır üç Queens of the Bronze Age rengi. Farklı renkleri vardı. Çok çok severek kullandım. Yani özellikle şu tarafını resmen böyle Ee, az uygulayıp dağıtarak da kullandım. Yoğun uygulayıp böyle glitter gibi göstererek de kullandım. Çok güzeldi bu tarafı. Ee, diğer tarafı ise şöyle bronz renkliydi. Gördüğünüz gibi burası duruyor. Çünkü e, çok fazla kullanmadım. Ee, özellikle bu tarafı çok iyiydi. Tekrar bunu yakalarsam almayı düşünüyorum. Yapısı, kalıcılığı, her şeyiyle çok beğendiğim bir üründü. Ee, böyle kendiliğinden sabitleniyor ve çizgilere vesaire de dolmuyordu. Bir krem far ne kadar övülebilecekse o kadar övmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok severek kullandım. Ee, ben bunu bir süre çekmecemde unutmuştum ve yeniden fark ettiğimde hazine bulmuş gibi oldum. O süre boyunca da sürekli ama sürekli kullandım. Şimdi yaz geliyor ve gerçekten çok güzel olurdu. O yüzden bittiğine inanılmaz üzgünüm. Ee, umarım tekrar bulabilirim. Sanırım Trendyol'da vesaire var. Ee, Watsons'larda hala var mı emin değilim. Bittiğine en üzüldüğüm, biter bitmez yenisini açtığım, şu anda da açık olarak elimde iki tane bulunan, birisi makyaj çantamda, birisi de makyaj koleksiyonumun içinde iki tane bulunan kaş kalemim. Bu benim hayatımın kalemi diyebilirim.
E, Benefit'in Precise My Brow Pencil'ı üç buçuk numarası bendeki. Kaşımla rengi çok güzel oluyor. Gerçekten inanılmaz bir kalem. İncecik bir ucu var. Çıkarmak istiyorum ama gördüğünüz gibi bitmiş artık. E, normalde bu tarz asansörlü kalemler çok kısa sürede bitiyor. Mesela Golden Rose'un da bu incelikte yapısı güzel bir kaş kalemi var. Ama e, maalesef bunun kadar uzun süre gitmiyor. O yüzden de fiyat performans olarak e, biraz zarara uğratıyor diyebilirim. Bu evet pahalı bir ürün, kabul ediyorum ama aylarca kullanıyorsunuz. Ya ben bu kalemi her gün kullanmama rağmen aylarca kullanıyorum. O yüzden de fiyatının sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum tabii ki. E, üç buçuk numarası, gönül ister ki daha uygun fiyatlı olsun. Herhalde o zaman bir beş altı tane alırım. <laughs> Arkasında da şöyle bir fırçası var. Bununla da kaşlarınızı çok güzel tarayabiliyorsunuz. Bu arada yıkayarak da bu fırçayı kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani hem kirpikleriniz için hem de kaşlarınızı taramak için. Ve Mayıs ayı bitenler videom da bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Aralarından sevdiğiniz ürünler var mı? Bana yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.